Merhaba sevgili hava grubu burçları, İkizler, Terazi ve Kova burçları. Büyük uğurlu şans gezegeni Jüpiter on bir Mayıs iki bin yirmi ikide Koç burcunda transit ediyor ve bu yolculuk on altı Mayıs iki bin yirmi üçe kadar sürecek. Jüpiter'in bir burçtaki transiti yaklaşık bir yıl sürer ve bize o yıl içinde deneyimleyerek öğrenmemizi ve ufkumuzu, bakış açımızı genişletmemizi gerektiren temaları belirler. Büyüme ve yayılma fonksiyonumuzu temsil eden Jüpiter'in öncü bir ateş burcu Koç'taki ifadesinde ise cesaretin, bağımsızlığın, girişimciliğin, keşif ruhunun, e, sabırsızlığın, bencilliğin ve öfkenin artması da söz konusudur bunun yanında. Bu videoda Jüpiter'in Koç burcu transitinden hava grubu burçların nasıl etki alacağını bulabilirsiniz ve burçlarınızı kaydırarak izleyebilirsiniz. Bir gezegende bir yıl kalıyor. Aynı gezegene tekrar gelmesi için on iki yıl gerekiyor. Dolayısıyla on iki yıllık yeni bir döneme girmiş bulunuyoruz. E, videonun sonunda e, soru cevaplayacağım. E, hemen İkizler Burcu'yla başlayalım. E, bu Jüpiter transitinden ateş ve hava grubu burçları olumlu yönde etkilenecekler ve şanslılar. E, evet, ikizler ve yükselen ikizler sosyal çevrenizin genişlediği, kariyer hayatınıza da destek verdiği bir dönemdesiniz. Geleceğe daha iyimser bakacaksınız. Jüpiter Balık burcundayken kariyerde önemli ilerlemeler kaydettiniz. Kaçırdığınız fırsatlar varsa Jüpiter retrosuyla da onları yakalayabilirsiniz. Geleceğe umutla ve heyecanla ilerleme isteği, kariyerinizde maddi anlamda getiri, yenilik getiren ve heyecanlandıran fırsatlar kapınızda sevgili ikizler. Planlarınız daha olumlu beklentilerle yürüyecek. Yabancı arkadaşlar ve kariyer bağlantıları gündeminizde olacak bu süreçte. Jüpiter sizin on birinci evinizde hareket edecek sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Bu ev Kova burcunun evidir. Yani iş hayatınızda ya da toplumsal alanda özgürleşmek istediğiniz bir zaman olduğuna işaret eder. Bireyselleşme noktasından çıkıp çevrenizde daha baskın ilerleyeceğinizi gösterir. Dernekler, kulüpler, organizasyonlarda aranan isimlerden biri olma yolundasınız. Belki de bir takım seçimlerde kendinizi başkan adayı olarak da bulabilirsiniz. Çevrenizde artık benzer görüşte insanlarla yürümek isteyeceksiniz. Geleceğe dair yeni vizyonlarınız var. Ee, yüksek öğretim ya da evrensel anlamda güç kazanacağınız girişimler içinde olacaksınız. Değer yargıları sizin gibi olmayan insanlardan uzaklaştığınız bir zaman. Kariyer hayatınızda bu dönem atacağınız adımlar veya başlatacağınız projeler oldukça ses getirecek ve size on iki senelik bir kök salma fırsatı sunacak sevgili ikizler.
Sosyal çevrenizin genişlediği bu süreç kariyer yaşamınıza da destek verecek. Akademik çevreden farklı e, kültürlerden arkadaşlar edinebilirsiniz. E, bir grupla birlikte yurt dışı yolculuklar gündeminize gelebilir. Kültür turları şimdi daha çok e, ilginizi çekebilir. E, geleceğe daha iyimser ve umutla e, bakmanız mümkün sevgili ikizler. Hedefleriniz büyümüştür. Kendinize ve yapabileceklerinize olan güveniniz tamdır. E, Jüpiter balık süresince e, kariyerinizde hızlı bir ilerleme kaydettiğiniz için şimdi bunun avantajlarını göreceğiniz bir dönemdesiniz. Eğer bazı şansları kaçırmışsanız üzülmeyin. Sonbaharda Jüpiter kaçırdığınız fırsatları tekrar ayağınıza getirecek. Çünkü Temmuz'la Aralık arası Jüpiter retroda olduğu için sonbahar diyorum. E zaten sosyal bir burç olduğunuz için de bu transit size çok iyi gelecek. Bu alan sizin aşk evinizin de karşısı olduğundan yeni romantik ilişki başlatma olasılığınız da yüksek Jüpiter Koç geçişi sayesinde bu mümkün olabilir. Yani potansiyellere açıksınız. on birinci ev zaten şahane bir ev. Gezegenlerin en güzeli geliyor ve Jüpiter on birinci evinizde. E, burası zaten sosyal bir alan. E, sosyal çevrenizi, sosyal hayatınızı, e, yaşam içindeki bağlantılarınızı, arkadaşlarınızı e, temsil eden bir alan. E, iş arkadaşlarınız, ekibiniz, sporda takım olduğunuz alanlar, e, sanatsal e, kişiler, eğitimler içinde e, grup çalışmaları da on birinci evin konusu. E, Jüpiter bu alanı büyütmeye ve güzelleştirmeye geliyor sizin için. E, yeni çevreler içinde, yeni insanlar arasında kendinizi bulabilirsiniz. E, bol iletişimli, bol eğlenceli, hareketli bir e, zamana adım atıyorsunuz. Kısacası kurslara, etkinliklere, aktivitelere katılabilirsiniz. İlgi alanlarınızda yeni arkadaşlıklar doğabilir. Hayatınızı renklendirecek bir şeyler geliyor gibi görünüyor. Ayrıca dostlarınız, ahbaplarınız güzel şeylere vesile olabilirler. Jüpiter'in Koç'ta olacağı bu dönemde hayatın hediyeleri sosyal çevreniz aracılığıyla gelecek size sevgili ikizler. Jüpiter sevgiye olan inançlarınızda büyük bir değişim gösteriyor sevgili ikizler. Şimdi ilk görüşte aşk türünden bir şeyler olabilir. Aşkta korkusuz görünüyorsunuz. Birinden hoşlanıyorsanız şayet o kişi bunu öğrenebilir. Siz istediğinizin peşinden gideceksiniz. Aşk ve sosyal fırsatlar siz gruplara, organizasyonlara veya etkinliklere katıldıkça ortaya çıkacaktır. Ayrıca sosyal medya, dijitalde yaptığınız işlerde göz önünde olacaksınız.
Amaç, e, duygunuz çok daha genişleyecek, gelişecek. İçinde bulunduğunuz gruplarda ve sosyal çevrede liderlik yeteneklerinizi çok daha fazla ortaya koyabileceksiniz. Kişisel gelişiminize çok daha önem verecek, iyi dilekleriniz gerçekleşecek sevgili ikizler. Fakat aşırı özgüvenli ve sabırsız davranışlar sosyal ilişkilere zarar da verebilir. Buna dikkat edin. Özellikle erkek figürlerden destek görebileceksiniz. Ekim sonuna kadar devam eden bu süreç sizin için oldukça şanslı. E, sosyal etkilerin olduğu bir dönem olacak. Arkadaş çevresinden destekler almaya başlıyorsunuz. Sosyal çevreniz genişliyor. Dış dünyada sesinizi daha çok duyurmaya başlıyorsunuz. Bazıları için de yeni birliktelikler, aşk fırsatları oluşabilir. Bazıları içinse çocuk sahibi olma etkisi de yaratabilir. Buna da dikkat edin. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, şans ve fırsatlar gezegeni olan Jüpiter on bir Mayıs'ta Koç burcuna, yani sizin evlilik ve uzun süreli ilişkiler alanınıza geçecek. yirmi sekiz Ekim'e kadar bu alanda kalacak. Daha sonra yeniden sene sonunda Koç'a geçip iki bin yirmi üçün Mayıs'ına kadar bu alanda kalacak. Bu geçiş esnasında evlilik yoluna girebilirsiniz, nişanlanabilirsiniz ya da ilişkinizde daha ciddi bir boyuta geçebilirsiniz. Yalnız teraziler özel birisiyle tanışabilirler. Hayatınıza romantizm gelebilir. Evliler ise eşleriyle ilişkilerini daha da sağlamlaştırdıkları bir döneme girebilirler. Eşinize bu dönemde işiyle alakalı şans ve fırsatlar getirebilir. Jüpiter sizin yedinci evinizden geçiş yapacak olması, bu birçoğunuz için evlilik olarak ifade edilse de bazılarınızın boşanmak ya da yol ayrımı olarak da tanımlanabilir sevgili teraziler. Kişilerin ortaklık ya da evlilik konuları dikkat çekici bir durumda. E, bu dönem tanışacağınız insanlar sizleri büyütebildiği gibi aynı zamanda aşağı da çekebilirler. Yapacağınız anlaşmalar, sözleşmeler veya işbirlikleri sizleri güçlendirecek, kendi içinizde uzun zamandır kaybettiğiniz dengenizi de bulmanıza yardımcı olacak ve yeni insanları da size getirebilir. Bazı konularda arabuluculuk, uzlaşma veya küslükler varsa barışma, bunun sona ermesi gibi durumlar da söz konusu olabilir. Özellikle bu dönem e, parasal konularda, e, gelirde, kazançta, prestij ve gücü artırmada ve aşkta başarı sağlamada, uygun bir evlilik uyumu sağlamada, ayrıca alım satımda başarı sağlamada size Jüpiter iyilik yapacak bir pozisyonda hareket ediyor. Jüpiter doğru veya istenen yaşta evliliğe yardımcı olur.
E, bu süreçte karşınıza hem ilişki hem de ortaklık açısından fırsatlar çıkabilir. Sevgili teraziler, iki bin yirmi üç Mayıs'ına kadar bu süreç. Resmi imza gerektiren her türlü anlaşmalar açısından olumlu gelişmeler beklenir. Çünkü bu süreç evlilik, eğer e, evlilik sürecindeyseniz olumlu bir zamandır. Eğer bekarsanız karşınıza önemli bir partner adayı çıkabilir. Yabancı bir partner ya da ortak e, da olasılıklar arasındadır. Yani yabancı da olabilir ya da aday kültürlü ve saygın birisi de olabilir. Bir eğitmen ya da eğitimli biri de olabilir. Bir eğitmen ya da eğitimli biri de olabilir. Eğer evliyseniz eşinizin yaşamında olumlu gelişmeler, terfi veya ödüller de beklenebilir. Ayrıca evlilik yaşamınızın keyifli yıllarından birisi olacaktır. iki bin yirmi üç Mayıs'ına kadar önümüzdeki bir yıl. Ee, önemli akıl hocalarından danışmanlıklar alabilirsiniz. Ee, bu süreçte destek aldığınız kişilerin de e, faydasını göreceksiniz. E, taşınmalar gündeminize gelebilir. Bunlar rahat ve keyfi değişiklikler olabilir. Eğer e, danışmanlık, avukatlık ya da e, halkla birebir e, teması olan bir e, iş yapıyorsanız e, kendi mesleğiniz açısından da verimli bir dönem diyebilirim terazi burçları için. Eğer hukuki bir davanız varsa, mahkemelik bir işleriniz varsa e, bu süreçte sizin için lehinize sonuçlanabilir. Önümüzdeki bir yıl içinde gündeminiz ne olacak? Yeni ortaklıklar kurma veya evlilik fırsatı, boşanma da olabilir parantez içinde. Evliliklerde yenilenen heyecan, eğitici ve geliştirici kişi ve durumların kariyeri ya da kişiliği desteklemek, bilgelik getirmesi, kariyerde gösterilen çabaların görünürlük kazanmaya başlaması sizin gündeminizde olacak sevgili teraziler. Özetle şans alanınızda evlilik, eş, ortaklıklar, avukatlarla ilgili konular var. Tek cümleyle özetlersek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda ay tutulması haftalık burç yorumları videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, sıra geldi Kova burcuna. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Jüpiter sizin üçüncü evinize geliyor. Üçüncü ev bilgiyi paylaşmak demektir. Eğitmenlik yapmak, danışmanlık vermek demek. E, bilgiyi aktaran kişi olmaktır üçüncü ev. Eğitmenlik yönünde bir mesleğiniz varsa sevgili kovalar, yeni başlangıçlarınız ya da girişimleriniz olabilir. Bir iş başlangıcı olabilir, güzel teklifler gelebilir. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Uzmanlık sahibi olduğunuz bir konuda ise internet, sosyal medya üzerinden bilgilerinizi paylaşabilirsiniz. Dijital platformda yer alabilirsiniz.
Ayrıca üçüncü ev kardeşlerin, yakın akrabaların, sık görüştüğünüz kişilerin yakın arkadaşları ve komşuların da sembolize ettiği bir evdir. Aynı zamanda yakın çevreyi anlatan bir ev. E, Jüpiter Koç'ta iken kardeşlerinizin yaşamında güzel şeyler olabilir. Eğitimlere başlayabilirler, seyahatleri olabilir, yurt dışı bağlantılı konularda güzel gelişmeler yaşayabilir. E, finansal konularda şanslı gelişmeler yaşayabilirler. Bunlar e, Jüpiteryen konularıdır. Neden siz değil de <laughs> kardeşleriniz ya da etrafındaki kişiler? E, bu kişilerle ilgili bu tür e, olumlu haberler duyabilirsiniz. Çünkü üçüncü ev onları temsil ettiği için. E, yeni komşularınız olabilir, günlük hayatınıza eklenecek yeni kişiler olabilir. İletişim ağınızı büyütmeye geliyor Jüpiter diyebilirim. Şans ve fırsatlar gezegeni olan Jüpiter on bir Mayıs'ta Koç burcuna, yani sizin kardeşler, kuzenler, medya, yayıncılık, eğitimler ve seyahatler alanınıza, üçüncü evinize geliyor. yirmi sekiz Ekim'e dek de bu alanda kalacak. Daha sonra yeniden sene sonunda Koç'a gelip e, arada bir e, yirmi sekiz Ekim'den sonra e, yirmi Aralık'a kadar bir retrosu var. Ondan sonra tekrar Koç'a geliyor ve e, iki bin yirmi üç Mayıs'ına kadar da orada kalacak ve sizin üçüncü evinizde. E, bu geçiş sırasında kardeşler, kuzenler dediğim gibi tarafından e, siz desteklenebilirsiniz. E, eğitimler alabilirsiniz, sık sık seyahat edebilirsiniz. Medya, yayıncılık, sosyal medya alanlarında boy gösterebilirsiniz. Kitap, makale, tez yazmak adına da destekleneceğiniz bir dönemdesiniz. E, dediğim gibi kardeşler ve kuzenler hakkında da güzel, e, olumlu şeyler duyabilirsiniz eğitim hakkında. Jüpiter üçüncü evinizden geçerken, zihniniz daha iyimser düşünürken, istediklerinizi elde etmenize yardımcı olabilecek olumlu düşünmeye daha yatkın olacaksınız. Bu aynı zamanda yeni fikirler öğrenmek, yeni beceriler konusunda eğitim ve öğretim yoluyla ufkunuzu genişletmek için de harika bir zaman. Önümüzdeki bir yıl. E, sosyal medya aracılığıyla e, erişiminizi genişletebilir, bağlantılarınızı büyütebilir ve yeni arkadaşlar bulabilirsiniz. E, yakın çevre ilişkileriniz, akraba ilişkileriniz ya da eski dostluk bağlantılarınız yeniden e, güçlenebilir. Artık her şey hakkında daha kolay konuşabileceksiniz ve bugüne kadar sustuğunuz şeylere kendi haklılığınızı ortaya daha rahat sunduğunuz bir zamandasınız sevgili kovalar. Jüpiter ayrıca gelecek için planlarınızı genişletir. Ne yapmak istediğinize ve hayatınızı nasıl iyileştirebileceğinize dair daha fazla vizyona veya e, sezgiye sahip e, olacaksınız demektir bu. Yaşadığınız eski sınırlamaların çoğunun kendinizden şüphe duymanız nedeniyle kendi kendinize dayatıldığını da fark edebilirsiniz. Jüpiter farkında olmadan üstlendiğiniz tüm eski olumsuz veya verimsiz tutumları da ayıklamanıza, bırakmanıza yardımcı olacaktır.
Bilinciniz genişleyebilir ve daha olumlu hale gelebilir. Ve bu hayatınızın diğer alanlarında iyileşmeler yapmanıza yardımcı olabilir. Ehliyet veya araç alma gibi durumlarda gündeminize gelebilir sevgili kovalar. Dediğim gibi ateş grubu ve hava grupları çok şanslı bu Jüpiter Koç transitinde. Öncelikli olarak eğitim ve yolculuklardan yana şanslısınız diyebilirim. E, daha çok kardeş, kuzen ya da komşulardan gelen destekler söz konusu olacak. E, bir araç satın alabilirsiniz ya da şirketinizden bir araç tahsil edi- tahsis edilebilir size. Her koşulda yolculuklarınız adına konforlu bir hale e, geliyor. E, kültür turlarına da çıkabilirsiniz. Kendinizi geliştirecek eğitimlere yatırım yapabilirsiniz. Eğer eğitim alanında çalışıyorsanız da çalışma hayatınızda destekler artabilir. Satürn'ün Kova burcundaki transiti nedeniyle de zorlanıyor olabilirsiniz. Ee, önümüzde Merkür Retrosu da var. Onu da Merkür Retrosu e, videosunda açıklayacağım. Ancak e, beklediğiniz fırsat şimdi karşınıza çıkacak. Bu süreçte sorunlarınız için çözüm fırsatları yakalayabilirsiniz. Hızlı olun ve yeni girişim fırsatlarını değerlendirin sevgili kovalar. Özet olarak sevgili kovalar, düşüncelerde pozitif ve şevk, şevkli bir <laughs> diyemedim. Şevkli bir yenilik enerjisi, pozitif ve aktif iletişim, kardeşlerle ilgili olumlu başlangıçlar, yakın çevrede hareketlenme, taşınma, geliştirici eğitimler alma, düşüncelerde ve iletişimde yabancılar, medya ve hukuk konularının ağır basması sizin gündeminizde olacak. E, tek cümleyle özetlersek, zihin yönünden yolculuklar, kardeşler, eğitimlerden yana e, şanslısınız. Daha ne olsun, değil mi? İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda ay tutulması ve önümüzdeki haftanın haftalık burç yorumları gelecek. O videolarda <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce bana gelen soruları, birkaç soruyu e, yanıtlamak istiyorum burada.
Birkaç.
Soruya cevap vereyim. Sonra ayrıca soru cevap videosu yapmak istiyorum. Evet, bana gelen sorulardan bir tanesi. Kuzey ay düğümü balık fakirlik mi getirir? Hmm. Hayır, oldukça hatalı bir bilgi. E, bilakis kişi zenginleşmeye gelmiştir bu dünyaya. E, detaylarda boğulmadan, takıntı yapmadan ilerledikçe, hayatın akışına kendini bıraktıkça ödülleri de gelecektir, merak etmeyin. Erkeğin Venüsü akrep ve retro ise, ha. Şimdi sırlar olabilir bu durumda. Tabii haritadaki konum önemli ama ilişki, evlilik veya para karması da olabilir.
Haritamızda e, karmamızın olup olmadığını nasıl anlarız, gösterir mi, varsa ne yapmalıyız diye bir soru gelmiş. Haritada karmalarımız görünür, evet. Varsa ne yapmalıyız cevabı da oldukça uzun. Bunu ayrıca e, soru cevap videosunda cevaplayayım. Ancak bu dünyada vicdanlı sorumluluk sahibi, paylaşımı açık kişiler olduğumuz sürece e, karmalar e, şifalanmaya başlar. Diğer bir soru, e, Satürn aşk evinde ne demek, açıklayabilir misiniz demişler. Aşkta ciddiyet, olgunluk veya yaşı büyük kişilerle partner olma veya aşk yaşama korkusu olabilir. Ee, <laughs> bir başka soru, Merkür Retro'nun avantajlı kısmı nedir? Ha, bunu e, şöyle cevaplayayım. Genelde avantaja e, çevirmek gerekir. Eski işleri tamamlamak için harika zamanlardır. Eski tanıdıklarla bir araya gelme, e, kendini gözlemleme deneyidir. Her şeye de olumsuz bakmayın canım. E, Jüpiter Koç ikinci evimde. Bu ne demek? E, maddi konulardan şanslısınız demek. İkinci ev e, para evidir biliyorsunuz. Açılarınız da iyi ise zenginlik göstergesi olabilir. Açıları kötüyse e, para tutma sorunu olabilir. E, bu yaz ve iki bin yirmi üçte kazançlarınız artacak, merak etmeyin. Evet, bir başka soruya geçelim. Üçüncü ev boğa, Şiron ne anlama gelir? Ha. Olumlu olarak düşünürsek öğretmenlikle ilgilidir. Ancak kişi kendini yeterli görmeyebilir bilgi açısından. Eğer e, açılarda tıkanıklık varsa yakın çevreyle alakalı e, stresler de olabilir. E, bazı kişiler eğitimle ilgili veya iletişimle ilgili yaralı veya kendilerini böyle eksik hissedebilirler. E, Jüpiter Retrosunu e, nasıl yorumlarsınız diye bir soru gelmiş. E, bolluk, bereket tıkanıklığı zenginliğin reddi olarak yorumlayabilirim. Zenginliğe kötü bakmak veya iç güzellik daha önemli gibi söylemlerde bulunmak. Kıtlık bilinci de olabilir. Aileden gelen bir e, para blokajı da olabilir. Bununla ilgili blokajı kaldırma e, olumlamaları e, vereceğim. E, şöyle bir soru gelmiş. Olumlama örnekleri kendini kandırmak gibi geliyor bana. Pozitif düşünmek için başka ne yapabiliriz demişler. Hmm. Şimdi pozitif düşünce sadece olumlamadan ibaret değil. Bununla ilgili motivasyon paylaşımları da yapacağım. Olumlama videolarımda anlattım. Oradan da izleyebilirsiniz. Bir diğer soru da şöyle. İstediğin şeye inanıp onun üzerinden olumlama yaparsak gerçek olur mu? İnanmak en önemli adım sizin için. Olumlamalarla hayatınızı baştan yaratabilirsiniz. Olumlamayla niyet arasındaki farkı açıklayan videom var. İzleyebilirsiniz. Bir diğer soru, bir şey yaşanması ve dışarıdakilerin olmayacak demesi, yine de olacağını kalpten hissetmek nasıl? Ha, böyle bir soru. Şimdi siz bir şeye inandığınız zaman dışarıdakilere kulaklarınızı kapatmalısınız. Kendi istek ve arzularınızın peşinden gitmek için çabalamalı ve emek vermelisiniz.
Bu senin hayatın. Sevdiğin bir şeyi yap. E, hayatının aşkını arıyorsan dur, sevdiğin şeyleri yapmaya başladığında e, o seni zaten bulacak. Sürekli analiz yapmayı bırak, çok düşünme. Hayat e, basittir. Bütün duygular güzeldir. Bazı fırsatlar sadece bir defa gelir, sakın kaçırma. Hayat e, tanıdığın insanlar ve onlarla yaptıklarından ibaret. O yüzden çık dışarı ve bir şeyler yap. Başkalarına da kulak asma derim. Çünkü bir yol biterken yenisi başlar, bir kapı kapanırken başkası açılır, bir hedefe ulaşırsın ve daha yüksek bir hedefin hemen oracıkta olduğunu görürsün. Negatif düşüncelerden nasıl kurtuluruz demiş bir başka takipçim. E, bilinçaltınızı kodlamanız gerekiyor. Bunu da olumlama yaparak ve niyet ederek çekim yasasını uygulayarak kendiniz yapabilirsiniz. Ancak e, deniyor ve başarısız oluyorsanız destek alabilirsiniz. Olumlama videolarımı seyredebilirsiniz. Devamı gelecek. Ha, bir takipçim de demiş ki şehir değiştirmek insana iyi gelir mi? Eğer kendinizi bir yere ait hissetmiyorsanız elbette iyi gelir. Yoksa bıraktıklarınızla kalırsınız. Hep kendinizi yarım hissedersiniz. Bir takipçim de demiş ki biri hakkında hissettiğin duyguyu gerçek olduğu için mi hissedersin ve o da hisseder mi? Ha. Şöyle anlık da olabilir bu, gerçek de olabilir. Ee, sen o duyguyu yaşamak istiyor musun? Önce kendine bir bunu sor. Bu maceraya girmek istemez misin? E, kendine bunu sormalısın. Son bir soru daha alayım. Boşanma aşamasında olan biriyle tanıştım ve tam konuşamıyoruz. Üstelik ona aşık oluyorum. Hmm. Henüz çok erken, daha tanımıyorsun. Konuşamadığın için de hareketlerini görmediğin, bilmediğin birisi. beş altı ay sonra başlarda ilgiliydi, sonra değişti demek istemiyorsan yavaş ve tanıyarak ilerlemelisin. Bence başlayacaksanız boşandıktan sonra başlayın, o daha doğru olur sanırım. Videomuzun sonunda niyet edelim mi? Günümü neşeli, sağlıklı, bereketli geçirmeye, bedenen ve zihnen sağlıklı olmaya, kendimin ve sevdiklerimin mutluluğuna, maddi manevi güzel haberler almaya, zenginlik, mutluluk, kısmet ve başarı dolu güzel bir hayata niyet ediyorum. Evet, hayat sizin hayatınız. Hayatınızdaki fazlalıklardan kurtulun. Sizi görmezden gelenleri, sizi mutsuz edenleri, çabalarınızı hiçe sayanları, size acı yaşatanları ve yaşadığınız acılara seyirci kalanları silin gitsin. Unutmayın ki temizlik iyidir, insanı kuş gibi hafifletir. Psikoloji der ki, sana acı veren şeyleri takip etmeyi bıraktığında seni mutlu edecek olanların hayatına girmesine izin vermiş oluyorsun. Ayağa kalkın, hareket edin, insanların gözlerinin içine bakın, özgüveninizi artırın.
Her gün konfor bölgenizden çıkmak için küçük bir görev belirleyin. Sınırlamalarınızdan kurtulmak için beklenmedik şeyler yapın. Olumlu hareket edin. Hayır demeyi de bilin. Birisi sizin enerjinizi tüketiyorsa, içinizden gelmiyorsa bir şeyi yapmak, seni mutlu etmiyorsa karşındaki kişi, ona ayıracak vaktin yoksa, doğrularına ters düşüyorsa hayır demeyi denemelisin. İçinize sinmeyen yerlerde durmaktan, size iyi gelmeyenlerle vakit kaybetmekten, geçmişi tekrar tekrar yaşamaktan vazgeçin. Hayat sizin hayatınız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.